Arkadaşlar merhaba. Bir solfej ve kulak eğitiminde daha yine birlikteyiz. Şimdi bugün sıcağı sıcağına bir önceki derste altı sekizlikten gitmiştik. Yine bir sayfayı çevireceğiz. Sayfa yetmiş ikiden devam edeceğiz bugün. yetmiş ikide sekiz numaralı fa anahtarındaki alıştırmayı atlayacağız arkadaşlar. Onu siz güzel bir şekilde bonasını, solfejini yapın lütfen. dokuz numaralı alıştırmaya geçeceğiz ve yine bu süre içerisinde on numaralı alıştırmayı da sizinle beraber bir bona yapma fırsatı bulacağımızı umuyorum. Hemen önce şu altı sekizlik dokuz numaralı alıştırmayla başlayalım. Bunu bugün farklı tempolarda da şöyle tamamını olmasa da biraz yapmaya çalışacağız. Hemen şöyle bir bakalım neler var neler yok başlamadan önce. Tekrar işareti görüyoruz. Sekizlik, yani bir sekizlik yarım vuruşluk suslar, esler görüyoruz arkadaşlar. Onun dışında bizim için, e, değişen bir şey yok ama güzel bir alıştırma, e, iyi bir nota takibi gerektiren alıştırma. Bir tık daha yürüyücü bir tempoya sahip. Her sekizlikte bir başlıyor mesela, buna dikkat edeceğiz. Ve bir bona yaparak başlayalım şimdi hep beraber. Vuruşumuz neydi arkadaşlar? Artık biliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde bir tempoyla haydi hep beraber önce bonaya başlıyoruz. bir, iki, üç, son, iki, üç. La, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, es. Tekrar la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, es. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, es, la, Es, la, es, la, es, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, es. Evet, özellikle şu e, kısım dikkatimizi çekmiştir. İkinci dizek, ikinci dizeğin e, üç ve dördüncü ölçüleri. La, es, la, es. Sürekli bundan oluşuyor arkadaşlar. Burada sesleri iyi tutacağız şimdi. Onun dışında da aslında şimdi solfejini yaptığımızda ezgiye kendinizi çok çabuk adapte edeceğinizi düşünüyorum. Şöyle bir başlangıç yapalım. Şimdi vuruşları siz yapın. Ee, farz misal siz buradasınız ve bana e, duyabileceğim şekilde vuruşları da veriyorsunuz. Bu olsun. Mesela bununla bir solfej deneyelim. bir, iki, üç, son. iki, üç. La, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, es. La, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, es. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, es, la, es, la, es, la, es, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, es. Arkadaşlar bir solfej daha yapacağız.
Azıcık tempoyu yükseltelim. Vuruşlarımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu olsun bakalım. Birazcık daha em, ezgiyi daha güzel bir hale getirecek. Artık yavaş yavaş bunlara alışacağız. Bu altı sekizlik ölçü sayısına sahip alıştırmada buna uygun olacaktır. bir, iki, üç, son iki ve la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re. La, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re. Es. İlk dizek bir böyle kalsın. Devamını da hadi birazcık daha yükseltelim. Bu arada tabii ki bu alıştırmanın ortasında normalde biz metronomu yükseltmiyoruz. Bunu bu hafta, e, yani alıştırmanın tamamı olacak şekilde yavaş yavaş metronomu yükselterek yapın arkadaşlar. E, her defasında yeniden o metronomu yükselttiğimizde tabii ki yine en baştan en sona kadar aynı metronomla gideceksiniz. Şu an sadece bir deneme yapıyoruz. Hadi bir tık daha yükseltelim ve onu da ikinci dizekten başlatalım. Ne olsun bu defa? iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, do, re, do, re, mi, re, mi diye devam edecek arkadaşlar. Hazır, siz vuruyorsunuz. bir, iki, üç, son, iki, üç. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, es, la, es, la, es, la, es. Re, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re. İşte bu kadar arkadaşlar. Bakalım ne kadar yükseltebileceksiniz tempoyu. Tabii ki çok abartmamakta fayda var. Yani sizin notayı takip etmenizi geciktirecek bir şeyler yaşamamamız lazım. Çok da sıkıştırmayacağız kendimizi. Ama muhakkak ki artık bu tarz şeylere de birazcık girişmek lazım. Ne kadar çok bona, ne kadar çok solfej, o kadar güzel geri dönüşler olacak ve nota takibiniz daha iyi olacak. Bize sadece ezgi adapte, e, olmak kalıyor ama ezgi, e, siz de duydunuz, yani kulağımızın Gayet rahat bir şekilde hitap eder bir ezgi aslında. Çok zorlayıcı bir kısmı yok. Şimdi on numaralı alıştırmanın arkadaşlar bonasını yapacağız. Solfejini siz kendiniz yapacaksınız. Si ve do'yu eklemiş. Tahtaya yazdım. Bu si ve do fa anahtarında. Şimdi bu tarafa özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bunu yazmamın nedeni bu aslında. Yani tamam, siz orada görüyorsunuz si ve do'yu, bu iki sesin eklendiğini görüyorsunuz ama ek çizgilerden bahsetmek istiyorum. Sol, la, si'yi, si'yi yeni ekledi fa anahtarında ve do için artık bir ek çizgiye gereksinim duyuyorum. Bu ek çizgi dediğim olay nedir? Yani aslında şuradaki portedeki beş çizgi gibi uzun bir çizgi olduğunu varsayıyorum. Uzun, belki daha fazla çizgiler de olabilirdi. Fakat bunları kısacık alıyorum. Yani aslında sistemde değişen bir şey olmuyor. Şöyle düşünün. Şu do'nun çizgisini sileyim hatta şurayı da. Şu do'nun çizgisi uzun bir çizgi olsaydı arkadaşlar. Aynı şunlar gibi. Bizim sıralı nota yazımımız nasıl gidiyor? İki çizgi arasında, sonra çizgi üzerinde, sonra bir daha iki çizgi arasında. Bakın şu si işte o iki çizgi arasında aslında. Ve yeniden çizgi ve yeniden bu çizginin üstüne taşıyacak. Şimdi ve ek çizgiler geliyor. Bunları çok daha rahat ayırt edebilmemiz için. Yani genelde işte bu tarz yazımlar çıkınca işte sanki farklı bir notaymış gibi algılanır bu. Aslında bunun da bundan bir farkı yok arkadaşlar. Yani bunlar nasıl, şu la nasıl çizgi üzerindeyse, işte herhangi işte şu nota, şunlar nasıl çizgi üzerindeyse bu da aynı şekilde çizgi üzerindedir arkadaşlar. Ve nota kafası, nota yuvarlakları, kafaları yukarıya doğru gittikçe seslerim tizleşeceğinden ona göre bir sıralama oluyor elbette ki. Sol, la, la'dan sonra si geliyor, si'den sonra do geliyor. Şu an bu alıştırmada yok ama do'dan sonra ne gelecek bu anahtarda? Re gelecek ve re'den sonra da gerekirse bir ek çizgiye daha ihtiyaç duyacağım arkadaşlar. Re'den sonraki nota mi gibi gibi böyle böyle ilerletebiliriz bunları. Yani diyeceğim şu, neden bunu böyle uzun uzun anlattım? Ek çizginin üzerinde yer alan yuvarlaklar, işte bu do olur, adı re olur, mi olur. Şunlardan daha farklı bir mantığa sahip değil aslında. Olay bu. Bunu demeye çalışıyorum. Aynı şekilde mesela sol anahtarında da çok sık karşılaştığımız şeylere gelecek olursak, şu do'yu tanıyoruz artık hepimiz sol anahtarında.
Mesela do'nun altında, şu do'nun çizgisinin uzadığını varsayalım. Aynı diğerleri gibi. Do'nun aşağısında daha pestinde bir ses olamaz mı? Olabilir. Ne olacak o da? Si olacak mesela. Ama bu çizgilerin böyle kocaman bir şekilde görmüyorum. Şu kadarı. Ek çizgi. Do'nun aşağısı, do'nun gerisi si olacak gibi düşünebiliriz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yapalım bonamızı. Haydi bakalım. İki dörtlük vuruşumuz bu olsun. Hep beraber başlayalım. Bir, iki, son, iki. Sol, la, si, do, si, la, sol, es. Sol, re, sol, la, si, si, do, si, si, la, la, sol, es. Do, si, la, do, do, si, la, sol, re, sol, re, sol, la, si, sol, si, do, si, la, la, sol, es. Tekrar işareti. Do, si, la, do, do, si, la, sol, re, sol, re, sol, la, si, sol, si, do, si, la, la, sol, es. Evet arkadaşlar, burada bonamızı yaptık. Ee, burada tekrar işaretinden yine döneceğimiz yeri biliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Yeniden do'ya dönüyoruz. Forte yazan işareti ikinci dizek. Üçüncü ölçüden devam edeceğiz. Yani oradan itibaren ikinci tekrarımızı yapacağız. Arkadaşlar lütfen bunun solfejini de siz yapın. sekiz numaralı alıştırmayı da siz yapacaktınız zaten. Haftaya bir sonraki derste yine görüşmek üzere. Size iyi çalışmalar diliyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.